Bilal Fatih kaza geçirmiş ya.
Nasıl kaza geçirmiş?
bir Nisan. <laughs> Fatih Bilal kaza geçirmiş ya.
Oğlum neye alaka lan, saçmalama.
Oğlum şaka bir Nisan lan.
Ya oğlum ya salak.
<laughs> Oğlum yemen lan. Aa ya!
Lan ne oldu ne oldu?
bir Nisan.
Lan oğlum yapma ya.
<laughs> Oğlum lan.
Diyorum ki.
Aa Fatih bıçak karnıma girdi.
Lan oğlum ne oldu?
Şaka yaptım lan, bir Nisan. Ne, Bilal'in arkadaşı kaza mı geçirmiş?
Hangi arkadaşım?
Şaka lan, bir Nisan. <laughs> Efendim Zehra Yasin anne. Ha, Fatih iyi iyi.
Lan oğlum. Lan, lan oğlum yapma.
bir Nisan lan. <laughs> Abi Halil Söyletmez kaza geçirmiş.
Ne diyorsun?
<laughs> bir Nisan. <laughs> Oğlum ya inanmayın böyle şeylere. <laughs> Obama vefat etti.
Altı megabit çok iyi.
bir Nisan.
Fatih.
Dış mimar ben.
Benim mi? Aha.
Ne yiyeceksin Fatih? Ha?
Ne yiyeceğim ne yiyeceğim? Ucuz bir şey.
Çok çirkin oldu.
<laughs> Fatih ekrana bak. Bezelye kafa.
Abi çok kötü. Ben büyümüş de küçülmüşlere yiyeyim bari, ne yapayım? Ucuz bir şey yok ya abi.
Vurdum tamam mı? Ondan sonra geldi bana dedi ki. Unuttum ama. Aa sen beni mi çekiyorsun ya?
Arkadaşlar merhabalar. Atakan'ın Snapchat'ini ele geçirdim.
Ya ver ya.
Ahmet. Ahmet. elli kuruş ver bana, ben internet kafede vereceğim sana aşağıda. Versene oğlum bunu kurup. Sen şimdi görürsün yellow seni. Başkan geliyor, şeyi kaldır. Devlet geliyor, şeyi kaldır. Yeter başkanım. Başkan geliyor, devlet başkan anasını sikim. Oğlum bu evde bu saate kadar uyunmaz. Bu evde bu saate kadar uyunmaz.
Acaba neyi kırsam? Hmm, kamerayı kırayım bari. Nedime!
Allahu Ekber Allah. Bacağından tut bacağından. Ekber la ilahe illallah.
Veriyor mu?
La ilahe illallah.
Allahu Ekber.
Ekrem, Ekrem ayağını tutsana. Ayağını tutsana.
Allahu Allahu Ekber.
Ya bir kilo daşak var, sen bunlar neyin neyin pazarlığındasın ya? sekiz yüz doksan, iki, sekiz yüz doksan, iki, sekiz yüz doksan, iki, sekiz yüz doksan. Allah Allah.
Ne var lan? Ne var? Ha? Ne küfür ediyorsun? Ne var lan? Sen de bir şey söylesene şişko.
Ya saçmalıyorlar ya, boş ver.
Şişko.
Hava çok güzel ve ben evdeyim. İnanamıyorum. Ne yapıyorsun ya? Serbest vuruşu. Bilal beni uykumdan ettin ya, sana inanamıyorum. İnanamıyorum.
Dandini dandini danalı bebek, mini mini elleri kınalı bebek, uyur da büyür nazlı bebek.
Leave you in submission. Fuck that. Next level visual, king of the city, cartel pinnacle, third rail bomber, my propaganda political, and the end burners train.
Saçma sapan cümlelerden hayatımı mahveden gidenlerden, ömrümden aldın beni benden, yok o gemilerden, gönüldedir gözünde silinenler, saçma sapan cümlelerden.
One, two, three, one, two, three, one, two, three, four, five, six, seven, eight.
Sana nasıl kıydılar hain geceler, kadehlerde mutluluk.
Girdim ben. Evet, ilk yılın ilk eriğini yedin. Nasıl düşünüyorsun?
On numara.
Onu yiyeme.
Bilal Hancı'yı kışkırtmamı isteyenler like'a bak. <laughs> Peki Fatih Yasin'in Bilal'i kışkırttığımız zaman benim yanımda olup Bilal beni kışkırttığı zaman Bilal'in yanında olmasına kaç puan?
Karakter.
Bugün sizlere daha fazla nasıl çirkin olunur onun sırrını açıklayacağım. Sizi mahvetmezsem adam değilim. Sizi var ya, sizi doğduğunuza pişman etmezsem benim de adım Atakan değil. Sizi doğduğunuza pişman etmeyen Atakan'ın Allah bin bela... Bir gün illaki yakalayacağım. Boş bir anında yakalayacağım. Uzaya git, Trabzon'a git, yine yakalayacağım seni.
Ama önce?
Sinsi. Sen bitti.
Ama önce?
Bitti. Seni bir. Ondan sonra kim biliyor musun? O şerefsiz var ya yanında. Fatih. Bitti. Bitti. Ağlayacaksın Bilal. Arkadaşlar beni de araman da. O Ses Türkiye'de yabancı şarkı çaldığında Oğuzhan Koç'un şarkıyı bilmeyip ağzını oynatmasına kaç puan? <laughs> Hadi kışkır. <laughs> Ya Atakan dur daha.
Lefkoşa ortam diskoda kıvırtan yatakta ayılan oluyor.
Avuşa.
Bunlar ne alaka?
Bilal Hancı'yı kışkırtayım mı arkadaşlar? Of, of ünlü. <laughs> Of şu an yanımda.
Yılan değil bu.
Ne o?
Yılan değil bu.
Ne peki?
Su yılanı.
<laughs> Dur ha. Kalk ben oynayacağım.
Niye amına?
Kalk ben oynayacağım.
Ya yürü git şuradan ya.
La kalk.
Ya sana
La kalksana. Bilal sen ne iş yapıyorsun? Sen televizyonlara çıktın. Otur ben çalışayım ya.
Amına koydum, evi dağıtmışsınız, bok etmişsiniz.
Ben çalışayım ya. Otur gözünü seveyim.
Kalksana şuradan.
Ünlüsün ya. Abi sen ünlüsün ya. Yapma şöyle hareketler yani. Mahcup ediyorsun ben burada yatarken sen orada çalışmalar falan. Hayırdır ya. Hani konuşmam da değişti kusura bakma yalnız ama hani <coughs> vuruyor bir de yani. Yani bizde yanlış olmaz anladın mı? Aha. Senin aldığın dört bin beş yüz T L'yi yakacağım.
Ne yapacağım?
Yakacağım.
Ya siktir git.
Yakacağım. Kork benden. Abi bir şey diyeceğim. Bir şey. <laughs> Sen ne diyorsun ya? Gel buraya gel. Sana şu mura bir vurursam yumruğu. Gel lan buraya. Buraya gel lan buraya. Şşt lan. Buraya gel ha. Ne diyorsun lan şopar? Buraya gel bir. Gel buraya. Buraya gel lan. Sen ne şopar sana yumruğu vurdu da burnunun üstüne.
Aha öldüm. Aha öldüm.
Sen ne diyorsun lan şopar tablo? Yumruğu vurdum burnunun üstüne var ya. Burnun kırarım ha senin.
Dur bakma bana öyle.
Evin içinde ceketle oturan bir Atakan Özyurt. Burada çok tehlikeli bir erik kokusu var. Apache uzaktan görüntüleri. Aa bu Bilal değil mi ya?
Arkadaşlar şu anda
Fatih yanımda bir çeksene buradayım Fatih.
Ama Bilal. Oha. Bilal.
Bilal Show T V'deyiz.
Öyle
Piramit baş...
Bu arada elektrikler gitti.
Ulan ya.
İnsanlar oduna taksit yapıyor. Siz insan sağlığına bile taksit yapmıyorsunuz. Tükür Vedat.
Malları ne yaptınız? Getirdiniz mi? Bu nasıl bir değişik bir şey ya? Herkesten bir anı saklar bu yollarım. Herkesin acısı sevgisi kadar. Güzelmiş, çirkinmiş ne fark eder ki? Deli gibi sevmek ruhumuzda var. Nereye? Dem baba, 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 dem baba. İçimde bir yangın var, anlamını bilmiyorum. Ortalık zehir gibi yemin ederim. Yanıyor. Beni mi kışkırtacak? Beni mi kışkırtacak? <laughs>
Sen bekle, senin ağzına...
I need you, I need you, I need you,
Sen ne iğrenç bir adam.
I need you, I need you.